Seneler evvel danışmanlık yaptığım bir kurum var. Perakende sektöründeyiz. Bölge müdürleri aldık bir miktar. İhtiyaçtan da biraz çok aldık. Çünkü turnover çok yüksek ve nasılsa bunların bir kısmını kaybedeceğiz. Uzun ve keyifli bir süreçti. Ben de çok eğlenerek, e, haz duyarak o süreçte yer almıştım. Derken biz belli bir sayıda e, arkadaşı istihdam ettik. Oryantasyon eğitimi yapacağız ve eğitim benle başlıyor. Başladığımız gün şirketin İ K üst düzey yöneticisi olan arkadaş heyecanla koşa koşa yanıma geldi. Hocam problem var diye. Ben böyle streslerin adamı değilim. Önce onu bir sakinleştirmeye çalıştım. Dedim üstad problem ne? Hocam dedi C V'sinde bir tanesinin C V'sinde özgeçmişinde bir okulda yüksek lisans yaptığı yazıyor. Hatırlıyorum, evet yazıyor. Ben araştırdım dedi, o okulda öyle yüksek lisans programı yok. Ha, davranış etik değil. Ne yapacağız? Dedim ki ben belki de yanlış yazmıştır arkadaş. Bir şans tanıyalım. Ben dedim sorayım. Nasıl soracak? Dedim ben sorarım. Eğitime başladık. Ara verdik. Arada bu arkadaş da böyle bir sona doğru kaldı. Tutuverdim kolundan. Dedim ki ya senin yüksek lisans neredeydi? İstediğim şey şu ki benim yüksek lisansım yok hocam. Ben orada bir sertifika programına katıldım falan. Bunu dese yola devam edeceğiz. Üniversitenin adını söyledi. Yalan söylemeye devam etti. Ve genel müdürümüz topladı bizi, dedi ki ben içime sindiremiyorum. Arkadaşı gönderelim. Arkadaşı gönderme görevi de maalesef bana düştü. Çeşitli durumlarda kurumlarımızda bazılarında etik kurulu, belki bazılarında disiplin kurulu, çeşitli isimlerle toplantılar yapılıyor. Bu toplantılar bir etik dışı davranışı masaya yatırmak adına bir araya gelen insanlardan oluşuyor. Üzerinde durmak istediğim ve önemsediğim birkaç modülü var bu toplantıların. Bir tanesi yasalar. Yani yasalardan öte hiçbir şey yok. Memleketimizde geçerli olan yasalar. İkincisi kurumun iç işleyişi ve kuralları. Belki de kurumun anayasası diyeceğiz buna. Şimdi bu ikisi yetmez. Dış perspektive ihtiyaç var. Bu tür kurullara dışarıdan işin ehli, birikimli insanların eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu vesileyle işin içine biraz da duygunun, biraz da vicdanın ve maneviyatın katılması gerektiğini düşünüyorum. Kurumlarımızda öneri mekanizmaları var. İşte eğitimlerin sonunda eğitim değerlendirme çalışmaları var. Ee, zaman zaman karşıma çıkıyor, bunları isimli yaptırıyorlar. Doğru değil.
Önemli olan ihtiyacın, önerinin, eleştirinin ne olduğu. Bunu kimin yaptığı çok önemli değil. Dolayısıyla bunların tamamının isimsiz, hatta belki el yazısıyla bile yapılmaması lazım. Bu vesileyle şunu da söyleyelim. Etikle ilgili bazı şikayetlerin kurgulanan mekanizmanın da outsource olması lazım. Kurum içinde bunu yaptığımızda acaba benden haberdar olurlar mı? Ama acaba duyarlar mı? Benim söylediğimi, benim başıma geldiğimi, geldiğini bilirler mi? Sıkıntıları olabilir. Ee, keyifli ama sıkıntılı bir şeyle örneklendireyim. Ee, eczaneye gidip ilaç talep edenler Türkiye'de hep başkalarının ve arkadaşlarının hastalıkları için ilaç alırlar. Şirketlerin, kurumların, kuruluşların, hatta devlet sektöründeki kurumların dahi önemli dertlerinden bir tanesi marka olmak, markalaşmak. Bunun için birçok enstrüman kullanılıyor. İşte satıştır, pazarlamadır, reklamdır, sponsorluktur vesaire. Bunların hepsinin önemli olduğunu düşünüyorum. Hiçbirine itirazım yok. Ama bir kurumu marka yapan, değerli kılan olsa olsa onun etik değerleridir. Sahip olduğu etik anlayıştır. Ayrıldığınız kuruma benim kurumum diyorsanız orası değerli bir kurumdur. Konuya bir de perspektif katmak lazım. Pek çok çalışmaya tanık olmuşum bunca yıllık hayatımda. Biraz insan kaynakları, biraz diğer çalışmalarla. Ee, bir ya da birkaç açıdan bakmayı beceriyoruz. Oysa bir benzetme gibi olacak ama üç yüz altmış derece bakabilsek konuya, etik konusuna da. Çalışanlar açısından bakalım. Bir bakış açısı bu. Yöneticiler açısından bakalım. Patronlar açısından bakalım. Müşteriler açısından bakalım. Bizim müşterisi olduğumuz, bize hizmet ve malzeme satanlar açısından bakalım. Eğer tamamını işin içine katıp bir etik anlayışı oluşturabilirsek o zaman gerçekten etikten söz ediyor olacağız. Tek bir bakış açısı, yanlı bir bakış açısı olacak ve korkarım etik olmayacak. Bir dörtlemeden bahsetmek istiyorum. Gerek insanlar için, gerek kurumlar için. İşin bir özü var. Dışarıdan çok anlayamadığımız. İnsan içinde var, kurum içinde var. Bir gösterdiğimiz var. Bireyler içinde, kurumlar içinde. Görünmek isteyiş biçimimiz var. Yine hem bireyler için hem kuruluşlar için. Bir de dışarıdan algılanan var. İdeali bunların kesişmesi, bunların örtüşmesi. Eğer bunlar örtüşmüyorsa problem var. Bunlar örtüşmüyorsa birey mutsuz. Bunlar örtüşmüyorsa kurum etik değil, çalışanlar mutlu değil. Mutlu çalışanın olmadığı kurumlarda başarılı sonuçlar üretmek mümkün değil. Peki ne yapılabilir?
Burada gerek bireysel gerek kurumsal danışmanlıklarla bireyleri tek tek dinleyerek, o dinlettiklerimizi bir araya getirip puzzle'ın parçalarını bir araya getirerek hem bireylerin durumunu, bakış açısını hem kurumun iç yapısını ortaya çıkarmak ve e, tespit ettiğimiz sıkıntılı süreçleri gidermek mümkündür. Son tahlilde şunu söyleyerek bitirmek isterim. ETİKAD şemsiyesi altında biz de bu çalışmaların hemen hemen tamamında yer alıp kurumunuzu daha etik, daha mutlu, daha başarılı, daha iyi bilinen, kabul gören bir noktaya getirmek konusunda destekçiniziz.